Sorudan kaldığımız yerden devam edelim. Birbirine iple bağlı X ve Y cisimleri şekildeki konumlardan serbest bırakılıyor demiş. X cismi ile yatay zemin arasındaki kinetik sürtünme katsayısı 0,5 olduğuna göre diyor. Cisimler hareket ederken hangileri doğrudur? Y cisminin birim zamandaki hız değişimi X'inkinden büyüktür. Yani ivme diyor. Y'nin ivmesi X'in ivmesinden daha büyüktür diyemez. Çünkü X'in ivmesi de eşittir ki, işte eşit olması lazım ki aynı ip üzerinde, yani aynı sistem üzerinde gidebilsinler. O yüzden bir yanlış. Birin olduğu şıkları elediğimizde C, E, A gidiyor. B ve D kalıyor. 1 gitti. Y cisminin ivmesi 4 metre bölü saniye kareye büyüklüğündedir. Bakalım hemen. 30 Newton aşağıya var. Burada silelim şurayı güzelce. 2 Newton, FS eşittir 0,5 çarpı 2 20'den FS 10 Newton'muş. 10 Newton bu tarafa doğru bir kuvvet var. 30 eksi 10'dan 20 Newton F net. F net eşittir M toplam çarpı A'dan. M toplam da 5 çarpı A. A buradan 4 metre bölü saniye kare. Sistemin ivmesi budur. AX de 4'tür. AY de 4'tür. Yani Y'nin ivmesi 4 metre bölü saniye kare demesi doğrudur. İpte oluşan gerilme kuvveti Y cisminin ağırlığından küçüktür. Bakalım T'ymiş. T'ymiş. Buradan T'yi bulursak T eksi 10 eşittir 2 çarpı Y cismi diyormuş, pardon. Ya da fark etmez. T'yi bulalım. T eksi 10 eşittir 2 çarpı şu X'ten buluyorum ben. 2 çarpı A neydi? 4. T buradan T burası 8 olur. Karşıya atarsak 18. T 18'dir. Bunun 18 Newton. Bununki 30 Newton. Yani ipte oluşan gerilme kuvveti bununkinden küçüktür. Bu da doğru. Zaten yapmasak da bunu nereden biliriz? Hareket söylüyor mu hareketin bu tarafa doğru olduğunu? Söylemiyor. O zaman bilemeyiz. Doğru. Yapmamız lazım işlemleri. Yani eğer hareket bu taraf bu yöne doğru deseydi zaten direkt bu bundan büyük olması gerekiyor ki aşağı doğru insin. Eğer bu bundan büyük, bu büyük olsaydı bundan yukarı doğru, yani bu tarafa doğru hareket ederdi. O zaman cevap Deniz deyip geçiyoruz. 18. soruya geçtik. 18. soruda bir makara vermiş ve bir tarafına 2 kilogram, bir tarafına 3 kilogram asmışlar. Ve ne diyor? İvmelerini soruyor bize. İvmesini soruyor KL cisimlerinin. L'nin şimdi 30 Newton aşağı doğru var. 20 Newton aşağı doğru var. 30 Newton daha büyük olduğu için 30 eksi 20'den 10 F net eşittir 10. M toplam ne? 5 çarpı A'dan A 2 metre bölü saniye kare olarak da karşımıza çıkar. 19. soruya bakalım. Birbirine iple bağlı 1 kilogram 4 kilogram kütleli KL cismi şekilde konumlarından serbest bırakılıyor. Hareket eden İpte oluşan gerilme kuvvetini bize soruyor. Şimdi aşağı doğru bir 40 Newton var.
Aşağı doğru bir 10 Newton var. Bu pardon, yani evet öyle. Hangisi daha ağır? Bu daha ağır. O zaman 40 Newton eksi 10 30, 30 eşittir. F net 30 yani. M toplam 5 çarpı A'dan. A buradan 6 metre bölü saniye kare. İple oluşan gerilmeyi soruyor. Şuradan veya şuradan yapalım. Buradan yapalım. 40 eksi T eşittir. Burada 40 eksi T yazmamızın sebebi bu tarafa doğru gittiği için. Eğer bu tarafa doğru gitseydi T eksi 40 yazacaktık. 40 eksi T eşittir. 4 çarpı 6'dan 40 eksi T eşittir 24. T buradan 16 çıkmaktadır. Fen liseleri şimdi soru var. M 3M kütleli X, Y cisimleri şekil 1'deki konumlarda M2, M3M 2M kütleli X, Y, Z cisimleri şekil 2'deki konumlardan serbest bırakılıyor demiş. Şekil 1'de Y cismi ile şekil 2'deki Z cisminin kazandıkları ivmeler arasında AY ve AZ olduğuna göre kazandıkları ivmeler sırasıyla AY ve AZ olduğuna göre AY bölü AZ'yi soruyor bize. Aşağıya doğru 3mg, bu da mg, yani 2mg'dir net kuvvet. 2mg eşittir. Toplam kütle 4m çarpı A. 4m buraya bölme olarak gönderirsek 2mg bölü 4m, m'ler 2'ler de 2'ler 4 sadeleşir. G bölü 2 eşittir A imiş. Yani buradaki AY G bölü 2. Buraya bakarsak 3mg aşağı çekiyor. Mg aşağı çekiyor. Bunun hiçbir etkisi yok. Sürtünmeler önemsiz dediği için de hiçbir etkisi yok. Bu sadece gidilen yöne doğru gidecek. Bu tarafa doğru gidildiği için bu tarafa doğru ilerleyecek. Yine 2mg eşittir. Bu sefer bu hareket ettiği için bunu da katacağız. 5 6m çarpı A. Yani A diyelim, tamam. A buradan şuna A1 desek, şuna A2 desek. A2 buradan kaç olur? G bölü 3'tür. G bölü 3. Yani bütün hepsininki bölü G bölü 3 olur. G bölü 3, G bölü 3, G bölü 3. Bu da G bölü 2, G bölü 2. AY G bölü 2. Öbürü de AZ G bölü 3. G bölü 2'yi sabit tutup G bölü 3 ters çevirip çarparsak buradan 3 bölü 2 karşımıza çıkar. Ödev testine geldik.